Merhabalar, Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yelek modelimin üçüncü bölümünü, yani dikimini ve kenar gidimini paylaşacağım arkadaşlar. E, bunun birinci videomda başlangıcını ve yapım aşamasını paylaşmıştım. İkinci de koltuk ve yaka kesimini paylaşmıştım. Bugün de Allah nasip ederse sizlere dikimini ve kenar gidimini göstereceğim. Genelde yeleklerimizin dikimi ve kenar gidimi tığ işi olduğu için aynı oluyor arkadaşlar. Ama gene de sizlere paylaşmak istedim. Bu yeleği de birlikte bitirmiş olalım diye. Bu şekilde ben bir tarafını diktim. Kenar gidimini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani genelde ben bunu ya da fıstık modelini kullanıyorum kenar gidiminde. Fıstık modeli yeleğimizde fıstık modeli olduğu zaman kenarlara fıstık modeli yapıyorum. Dolgulu olduğu zaman bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ben bu tarafını diktim. Sizlere göstermek amaçlı yeleğimiz bu şekilde oldu. Bu arada ipim Alize Angora Gold simli. Tığım her zaman kullandığım, bütün yeleklerimde kullandığım, artık yıpransa bile elimin alıştığı tığım. No bir numara tığ kullanıyorum. Bu sefer simli kullandım. Diğer e, kremde simsiz yapmıştım. Tercih sizin, isterseniz simli ister simsiz, ama kullandığım ipimin markası Alize Angora Gold. Şimdi ben diğer tarafı, sol, sağ tarafını yeleğin sol tarafına diktim. Sağ tarafını dikeceğim ve kenar gidimini sizlere göstereceğim. Ee, ne yapıyorduk? Dikerken arkadaşlar öncelikle omzumuzu dikiyorduk ki yan tarafı dikerken koltuk gidimini de, koltuk kenar gidimini de yapalım, ipi kırmayalım diye. Ben önce omuzdan dikiyorum. Şimdi burayı da yine aynı şekilde omzunu dikeceğim önce şu şekilde. Daha sonra yan tarafını dikeceğim ve yan tarafını dikimin bittikten sonra da koltuk kenarına gideceğim arkadaşlar. Bu şekilde omzunu dikeceğim. Bakın bu şekilde diktiğimiz zaman ense ayrımı bu kadar kalacak. O yüzden size her zaman diyorum, önce yeleğimizin arkasını bitirelim ki şu ön tarafını ne kadar keseceğinize karar verin. Ne kadar e, omuz istiyorsanız, ne kadar boyunda kalsın istiyorsanız onu artık siz yaparken ayarlayacaksınız. Öncelikle tığımıza bir zincir çekiyorum. Bu şekilde iki tarafı da ters çevirdim. Bana doğru tarafları ters, iki tarafında düz tarafları içinde. Şurada hemen kenarlarını bu şekilde birleştiriyorum ve ilk sık iğneye bu şekilde yeleğimizi daha e, bitirmek için de ben şu şekilde kafes yaptım. Şu modelimi yapmadan bitirdim. Çünkü yaparsam daha uzun olacaktı ve onun üstünde de sık iğne gitmek zorundaydım dikmek için. O yüzden ben şu kafes şeklinde, yani modelimizin birinci sırasında bitirdim. Üzerine bir de kafes sık iğnelerine gittim, bitirdim. Toplamda benim şurası arkadaşlar on altı sıra oldu. on altı tane sık iğneyi saymadan sadece ikili trabzanları on altı tane yaptım. Sizler de dediğim gibi orayı kendiniz gene ayarlayın, uzunluğunu ya da kısalığını. Şu şekilde öncelikle buradakine battım. Daha sonra karşıdaki sık iğneye battım.
İkisini bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar sıkı olsun diye ilk başlangıcımız. Bir tane daha aynı yere bir sık iğne yaptım. Daha sonra şöyle aramıza par- parmağımızı aramıza koyuyoruz. Hemen öndeki sık iğneye arkadaki sırayla arkadaşlar hiç kaydırma yapmadan batıyoruz ve aradan geçirip kaydırıyoruz. Yana giriyorum. Omuzu karşıya giriyorum, batıyorum, kaydırıyorum. Bakın şu ipi, şunu da gevşek bırakıyoruz, sıkı olmasın. Tekrar sırayla omuz bitimine kadar bu şekilde kaydırma yöntemi yaparak dikiş yapıyoruz. Sık iğne yaparsak sert ve kalın duracak. Kaydırma yöntemi en güzel hazır dikim gibi oluyor arkadaşlar. Ben genelde kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Omuzları işte modeline göre bazılarına kaydırma, bazılarına sık iğne. Eğer zincir olacaksa tabii ki zincir çekerek, eğer bu bitim yeri zincirliyse zincir çekerek sık iğne ile sabitliyorum aralarda. Oralarda kaydırma yapamıyorum ama böyle sık iğne olan ya da trabzan olan yerlerde hep kaydırma yöntemiyle dikiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar omuzumuzu sonuna kadar dikiyoruz. Bir önden bir arkadan alarak omuz yeri bitene kadar dikiyoruz arkadaşlar. Model çok güzel. Ee, bu modelle e, erkek hırkaları da yapabilirsiniz. Erkek yelekleri de yaparsınız. Daha kalın koton bir iple e, kışlık hırka da yapabilirsiniz. Battaniye de yapabilirsiniz. Ya ben bu modeli küçücük bir şekilde gördüm. Çok beğendim ve hemen bu modeli yeleğe çevirdim. Biye yaptım. Yelek olarak yaptım. Bir tanesini bitirdim. Instagram sayfam benim Çeyiz Dünyam sekiz. Orada da sizlere paylaştım ve çok istendi, çok beğenildi. O yüzden şimdi de sizlere inşallah artık yeleğimizin son bitim bölümünü paylaşacağım. Daha sonra sırada iki modelimiz daha var. Daha doğrusu üç dört modelim var. Ama işte hepsini aynı anda istiyorsunuz ama inanın arkadaşlar ben örerek paylaştığım için yelek koltuk tarafına gelene kadar örüyorum. Arkayı örüyorum ki sizlere yelek olarak paylaşayım diye. Hani şöyle küçük bir parça olarak model paylaş deseniz bana, inan ben günde üç tane videoda atabilirim yani. Ama dediğim gibi yelek olarak sizlere paylaştığım için ayrıntılı ve bölüm bölüm olduğu için mecburen biraz bekletiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. En sonuncu tekrardan bir sık iğne battım ve bir zin, iki zincir çekip burayı kırıyoruz. Artık omuzumuzun dikim yeri bitti. Bu şekilde ipimizi arkadan sabitleyip kaybediyoruz arkadaşlar. Kesmiyoruz sökülmesin diye. Aralarda kaybedelim, uzun kalsın.
Bu şekilde. Bu da zaten yeleğimizin başladığımız yer. Buraya da gene burada temiz bir şekilde çalışalım. Aynı görmüşken hemen temizleyelim. Şimdi yan tarafının dikim yerine geçeceğim. Bu yelekte de her tarafına kenar gidimi yapacağız. Lastik altına da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bitirdim. Bakın diktiğim yere bakın. Bu şekilde oldu arkadaşlar dikim yeri de. Kabarma falan hiçbir şey olmuyor. Neden? Kaydırma yöntemi yaptık diye. Şimdi ne yapıyoruz? Gene aynı şekilde hiç çevirmeden yeleğimizi ta şeye kadar geliyoruz. Etek kısmına, şuraya. Şimdi buradan dikimine başlayacağız arkadaşlar. Bunda modelde bir bir sıra ikili trabzan, bir sıra sık iğne olduğu için bunu dikim yerinde de bir sıra zincir çekip bağlayacağım. Bir sırada sık iğne ile bağlayacağım ki model kaybolmasın arkadaşlar. Bu şekilde gene bir zincir çektim. Hemen en altta uç kısmına batıyorum ve karşıya da gene en alttan uç kısmına batıyorum. İkisine birden sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar aynı yerine sıkı olsun diye batıp sık iğne ile sabitliyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve hemen bakın şu ilk sıramızın tepesi var ya, oraya batıyorum. Hemen karşıya bakıyorum. Buralarda da gene bakın kaydırma olmasın. bir, iki zincir. üç çektiğim zaman çok gevşek oldu. Ben de o yüzden iki çekiyorum. ikiyi de biraz böyle gevşek çekin, uzatın. bir, iki zincir. Çünkü bu ikili trabzanla yapıldığı için iki zincir çekiyoruz. Üçlü trabzanlarda üç çekiyoruz. Gene buraya batıyorum. Bakın üç sıra bir yemin dikimini bitirdim. Şimdi modele geldim. Gene iki zincir çekiyorum. Modelimizin alt, yani şu ikili trabzanın tam tepesine bir tane batıyorum. Karşıda da gene ikili trabzanın tam tepesine batıyorum. İkisini aynı anda çekiyorum. Ve tekrar üstündeki şu sık iğne vardı ya, sık iğne sırası, oraya batıyorum. Hemen karşıdakinin sık iğne sırasına batıyorum. Buraya da sadece zincir çekmeden sık iğne yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Gene ikili trabzanın tepesine batıyorum. Karşıda da ikili trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum ve sık iğne sırasına geldiğim zaman gene tığıma ip almadan batıyorum ve üstüne batıyorum. Karşıda sık iğne. Yani burada iki zincir çekip batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. İki zincir çekip batıyoruz, bir sık iğne. Sıralarımızı kaybetmiyoruz. Model aynı şekilde çıksın diye. Evet. Şimdi sık iğne yerine geldim. Arkada da geldim. Battım. Bir, iki zincir çektim. Gene battım ve sık iğne yerine geldim. Buraya battım. Burayı koltuğa kadar aynı şekilde Dikerek devam edeceğiz arkadaşlar. bir, iki zincir, gene battım, karşıya da battım. Hemen bu ikili trabzanın tepesine batıyoruz. Çekiyorum ve sık iğne sırasına geldim. Karşıda da sık iğne battım. Bu şekilde arkadaşlar bunu koltuğa kadar yapalım. Koltuğa geldiğimde kenar gidimini göstereyim. Evet, koltuğa kadar geldim. Bakın bu şekilde diktim. Son koltukta şurada bir yedi iki sıraya geldim. Burada da gene iki zincir çekiyorum. Hemen sıramızın başına batıyoruz. Gene aynı şekilde batıyoruz. Ve tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Bakın en üstteki sık iğneye değil onun altına batıyorum. En üstteki sık iğneye değil onun altına batıyorum. Ve en son sık iğne tepesine batıyorum. Diğerine de batıyorum. Bu şekilde bitiriyoruz ve tekrar aynı yere batıyoruz sabitlemek için. Bitirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı çektik. Artık ne yapacağız? Yeleğimizi çeviriyoruz. Bakın diktiğimiz yer nasıl oldu. Modeller hep birbirine denk geldi. Çünkü sık iğneleri de battığımız için şu şekilde oldu dikimi. Şimdi koltuk altını ondan kenarını daha sonra yapıyorum ki koltuk altımızı da kenar gidimini yapıp bitirelim diye arkadaşlar. Şimdi ipi kırmadan kenar gidimine devam edeceğim. Bu şekilde düz tarafını çevirdim. İpimizi de buradan çıkaralım. Buna otuz sekiz kırk beden uyumlu. Boyu yetmiş santim. Eni arka eni elli, önler yirmi beşer santim. Buna toplamda bakın bununla beraber üç ip bitti arkadaşlar. üç ip yeterli geldi. Tabi kırk dört beden falan olsa belki üç buçuk gider. Beden yükseldikçe ip sayıları da artıyor. Ama çeyizlik yapacaksanız üç iplik yeterli geliyor. Şimdi üç zincir çektim. Tığın başına ip aldım. Hemen bu battığım yere dibine batıyorum. Bakın böyle gevşek bir şekilde ikisini bir, ikisini bir. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. iki bir iki bir. Tekrar iki bir iki bir. Zincirden hariç üç tane yaptım. Şurada bakalım. Evet, üç tane yapmışım. Aralarda şöyle bir mesafe bırakıyoruz kendimizce, göz kararı, el farkı olabiliyor. Buralarda da sayı vermiyorum çünkü ben de göz kararı yapıyorum. Sık iğneyle sabitledikten sonra üç zincir çekip tekrar aynı yere, battığım yere bir iki üç tane ikili trabzan yaptım. Gene arada bir mesafe bırakıyorum ki şuraya kadar iki tane yapayım diye tam ortalıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar üç zincir. Tekrar aynı yere.
İkili trabzan yapıyorum. üç tane ve artık koltuk tarafı bitmiş oluyor. Tam bu dibine, modelin dibine bir tane batıyorum. Yukarıya doğru çıkacağımız yerin altına. Ve şimdi buraya gene üç tane zincir çekip üç tane ikili trabzan aynı yere yapıyoruz. üç. Ve ne yapıyoruz? Burada hemen ikili trabzanın tepesi var ya, oraya batmıyoruz. Gene bu sık iğnenin tepesine, içine batıyoruz ki bir tık uzasın burası diye. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığın başını ip almadan burada dolgunun tepesini bırakıp hemen üstündeki sık iğnenin içine giriyorum. Bu şekilde üç zincir. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan. Koltuk altı da kenar gidimi de aynı şekilde olacak arkadaşlar. iki üç zincir, tekrar devam ediyorum. üç ve arada gene ikili trabzanın tepesini bakın bırakıyorum. Sık iğnenin arasına giriyorum. bir iki üç zincir çekip devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar koltuk altımızı gidiyoruz. Şimdi bakın diğer koltuk altımı zaten bu şekilde gittim. Büzme falan olmadı. Aynı benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Eğer ki eliniz biraz gevşekse bir tık daha ikili trabzanı sıkı çekin yaparken ki hani böyle potluk falan olmasın diye. Bu şekilde koltuk altını ben devam edeceğim. Şimdi buraları anlatayım sizlere. Dediğim gibi yapmama gerek yok. Zaten koltuk altım gidimi gibi kenar gidimi de olacak. Videoyu çok uzatıp inanın sizleri kırma, şey yapmak, sıkmak istemiyorum. Şimdi bittikten sonra koltuk altımız, diğer tarafı zaten yapmıştım. Ne yapacağız? Hemen tığımızın ipimizi şuradan takacağız. Buraya yapacağız. Hemen şu üçlü trabzanın, ikili trabzanın tepesine batacağız. Burada bir tane daha yapıp batacağız. Gene burada bir tane daha yapacağız. Ne yapacağız? Buraya batacağız. üç sıra eteğimiz var diye. Burada üç tane yapacağız. Daha sonra gene buraya üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra ne yapacağız? Dolguya değil, dolgunun üstündeki sık iğnenin arasına girip batacağız. Bu şekilde böyle buraya kadar geleceğiz arkadaşlar. Buraya kadar üçlü trabzan yapacağız. İkili. İkili trabzanı üç kere batacağız, yapacağız. Ama omuza geldiğimiz zaman buraya ikili trabzanı üç tane değil iki tane yapalım. Neden? Ensede çok kalın durmasın model, boyunda kötü durmasın diye. Ben buraya boğaz kısmına, ense kısmına geldiğim zaman bir tık yaptığım fıstıkları da azaltıyorum. Dolguları da azaltıyorum. Buralarda iki tane yap, ikili yapsanız yeter. Yani gene üç zincir çekin, ikili trabzan yapın, iki tane batın. Sonra gene üç zincir çekin, iki tane ikili trabzan yapın, batın. Buralarda üçe devam edeceğiz. Buraya kadar geleceğiz. Buraya geldikten sonra tekrar aşağıya gene aynı işlemi, aynı yere üçer tane İkili trabzan yaptıktan sonra gene burada e, şey yapacağız. Artık burada ters yere geldiğimiz için burada gene sık iğnelerine batacağız. Gene sık iğnelerine batacağız. Gene sık iğnelerine. Arada gene mesafe olacak arkadaşlar. Buralarda şaşırma yapmayın. Sonra bu eteğe kadar geleceğiz. Eteğe geldikten sonra da bu etek kısmını aynı şekilde gene yapacağız. Gene üçlü trabzan, hemen şuraya köşeye üç tane ikili trabzan yapacağız. Köşeye mutlaka bir tane denk getirin. Daha sonra aralarda üçer dörder bırakıp batarak bu etek kısmında aynı şekilde gene üçerli ikili trabzan yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Yeleğimizi artık beraber bitireceğiz inşallah. Bu modeli de bitirdik. Yani bir yeleğimizin daha sonuna geldik. Tekrar tekrar yeni modellerde görüşmek üzere ki ya zaten paylaşacağım. Allah nasip ederse bu hafta buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sayfamı, kanalıma destek amaçlı beğeni ve yorum yapıp beni takibi alırsanız çok memnun olurum. Ben de elimden geldiği kadar sizlere model paylaşacağım. Bu arada benim Çeyiz Dünyam sekiz, benim Instagram sayfam, yaptığım siparişlerin hepsini orada aşama aşama paylaşıyorum. Bütün siparişleri de oradan alıyorum arkadaşlar. Bana sipariş vermek isteyen olursa buradan değil, bana oradan D M'den yazarsanız ben sizlere yardımcı olacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.